Herkese yeni bir videodan merhaba. Ben Nur Köroğlu. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canım Gizo tayfa. Bugün yine makyaj içerikli bir video çekiyorum size ve çekmeyi en sevdiğim içeriklerden bir tanesi makyaj videoları. Başlıktan da görüyorsunuz, bugün birlikte nişana hazırlanacağız. Bir nişana davetliyiz, arkadaşımızın nişanına ve ben de oraya şimdi hazırlanacağım ama bunu sizinle birlikte yapmak istedim. Hem böyle fikir olur size de nişana hazırlanmak için, davetlere hazırlanmak için makyaj arayışında olursanız belki benimle birlikte yaparsınız. Bu videoma denk gelirsiniz. Size de bir faydam dokunmuş olur. Haydi bir an önce makyajımıza başlayalım. Ben cildimi çok güzel bir şekilde nemlendirdim. Güneş kremimi de bir güzel sürdüm. Şimdi primer'ımı sürmek istiyorum, makyaj bazımı. Ama çok uzun süredir kendisini kullanmadığım için buldum. Nerede diyecektim. Buldum. Elimde Farmasi'nin primer'ı var. Açıkçası çok fazla kullanmadığım için, çok tercih etmediğim için çok da almıyorum da. Yani elimde sadece bu var. Bir de bunun bir değişiği var. Bunu kullanalım istiyorum bugün. Şöyle çalkaladıktan sonra, çalkalamayı unutmayın, bu primerlarda ilk başta çalkalamazsanız sıvı geliyor. Şöyle yanaklarıma, burun üzerime, şöyle alın bölgeme minik minik bırakıyorum. Özel günlerde, özel davetlerde, davet edildiğiniz yerlere giderken yapacağınız makyajlarda bence primer kullanın derim ben. Bu benim fikrim. Makyajın kalıcılığını arttırmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. O yüzden primerımızı da sürüyoruz. Yedirdikten sonra fondötenimle başlıyorum. Elimdeki şu fondöten. Ürünlerimi bugün göstermeyi düşünmüyorum. Çünkü çoğu ürünüm aynı. Zaten beni düzenli olarak izleyenleriniz biliyorsunuz. O yüzden ürünlerimi göstermeyeceğim, tanıtmayacağım. Evet, fondötenimde ilk katımı sürdüm cildime. Şöyle göstereyim. Biraz bronzlaştığım için fondötenim bana bir tık açık geliyor ama onu koyulaştıracağız. Merak etmeyin. Bu şekilde somsoğuk kalmayacak yüzüm. Şimdi elimde görüyorsunuz ikinci katımı da sürmek istiyorum. Çünkü böyle makyajlarda bence güzel bir kapatılmış cilt önemli. O yüzden ikinci katımı da direkt hiç düşünmeden cildime geçeceğim. İyice kapatacağım cildimi.
Sizin de aklınızda bulunsun. Cildiniz ne kadar güzelse makyajınızın devamı özel günlerde o kadar iyi ilerler. Pürüzsüz bir cilde makyaj yapmak her zaman daha çok zevk verir. Bu arada ben fondöteni ya da primer uygularken göz altlarıma, göz çevreme de uyguluyorum. Birçok sevdiğim makyaj artistinden de gördüğüm kadarıyla onlar da uyguluyor. Bunda bir sıkıntı, sorun görmüyorlar. Eşitsizlik oluyor çünkü diğer türlü. Evet biliyorum, göz ve göz çevresi diğer cildimizin, yüzümüzün diğer bölgelerine göre daha ince yapılı ve daha hassas bölgeler ama çok absürt duruyor diğer türlü de. O yüzden ben onlardan da gördüğüm kadarıyla açıkçası çok da aman aman bir sorun, kesin kural, sürülmez falan öyle bir şey yok. Gayet de sürüyorum. Vallahi bir şey de olmuyor. Ekstra kapatıcı geçmek istersem kapatıcı da geçiyorum. Şöyle. Evet. Bakın kapatıcılığımızı iyice bir arttırdık. Şimdi pudrayla sabitlenme zamanı. Pudrayı bayağı bir kullanacağız arkadaşlar. Buramdan alıyorum. Bu arada aklımda belirli bir şey de yok. Hani şöyle yaparım, böyle yaparım diyebileceğim bir makyaj fikri de yok. Yani tamamen işte elim nasıl giderse spontan bir şekilde ilerleyecek. Giyeceğim şey belli. Ucundan kıyısından biraz da olsa belli. Eyeliner kullanmayı düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Sonra belki kırmızı ruj kullanabiliriz. Belki de kullanmayız. O konuda tam net bir şey söyleyemeyeceğim. Tamamen yani gidişata bağlı. Beni biliyorsunuz zaten böyle genelde spontan ilerliyor makyaj videolarımda. Evet, bu şekilde yüzümüzü sabitledik. Bir güzel. Şimdi geçelim bronzer kısmına. Ben bu makyajımda bronzer'a da önem veriyorum dostlar. Kalıcılığın iyi olması gerek diye söylemiştim ya en başında. Aynı şekilde bunu bronzer'da da yakalayacağız. Bronzer kalıcılığının da iyi olması lazım. O yüzden ben ilk önce stick formda bir bronzer geçip sonrasında toz formdaki bir bronzerla stick formda uyguladığımı sabitleyeceğim. Şu şekilde benim elimdeki şöyle. Bununla ilk önce hatları belirliyorum. Bir de bu arada sıcak tonlarda bronzer değil de daha soğuk tonlarda, böyle buz gibi duran tonlarda bronzer uygulamak istiyorum. Bugün böylesi içimden geliyor ve düşündüğüm kombinde de sanki öyle bir bronzer sıcak tonlarda değil de daha soğuk tonlarda daha çok yakışacak gibi hissediyorum. Haydi başlayalım.
Evet, bakın bronzerımı bu şekilde uyguladım. Şimdi bunu dağıtma fırçamla dağıtacağım. Sonrasında bu bölgelerin üzerinden az önce de söylediğim gibi toz bronzerımla geçeceğim. Çünkü bu zaten çok çok etkili bir bronzer değil aslında bakarsanız. Kamerada daha etkili gibi duruyor ama aslında o kadar bile renk vermiyor realde. Toz bronzer'da bahsettiğim soğuk tonlar şu ikisi bakın. Sıcak değil de soğuk. Yazın genelde bu şekilde seviyorum. Kışın sıcak tonda bronzerlar daha çok kaldırıyor cilt yüz ama yazın soğuk kullanmayı tercih ediyorum. Cildimi şimdilik bu şekilde bırakalım. Böyle biraz saçma olacak ama ben kaşa geçmek istiyorum. Çünkü biraz böyle ifadeli dursun istiyorum yüzümün. Evet, kaşlarımı doldurdum. Çok çok inanılmaz parlıyorum ve bunu... Evet, kaşlarımı ayarladım. Bugün de ring light'ımda bir tuhaflık var. Şey yapamıyorum, ışığı ayarlayamıyorum. Ya çok parlatıyor ya çok karartıyor beni. Umarım iyi bir şekilde yansıtabiliyordur yaptıklarımı. Evet, şimdi ne yaptık? Bir baştan hemen yoklama alıyorum. Fondötenimizi uyguladık, pudramızı uyguladık, bronzerımızı uyguladık. Gözlerimin üstüne biraz kapatıcı sürmek istiyorum. Bu aşamayı unuttum. Normalde fondötenden sonra yapmam lazım. Ama unuttuğum için şimdi yapıyorum. Şöyle biraz bırakıyorum. Çok hafif. Bunu da bir fırçayla dağıtacağım gözüme.
Evet, şöyle. Şimdi sıra geldi göz makyajımıza. Acaba nasıl bir şey yapsam? Eyeliner sürmek istiyorum. Bunu artık netleştirdim. O yüzden eyelinerımı kararımı değiştirmeden şöyle bir hazırlayayım. Şuraya çıkarıyorum. Çok böyle renkli renkli bir şey de sürmek istemiyorum gözüme. Çok karartmak da istemiyorum gözümü. Nasıl bir şey yapsak acaba arkadaşlar? Sonrasında şu baştaki renk var ya, bakın şu. Bununla alt bir tabaka oluşturmak istiyorum. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü bugün kırmızı ruj kullanmak istiyorum. Ve kırmızı rujlu makyaj adlı videomda çıkarırım. Sağdan soldan bakarsınız. Nasıl makyaj yaptığımı görüyorsunuz. Gözlerimi daha çıplak bırakmayı seviyorum. Tek fark eyeliner çekeceğim bugün. Özel bir davet olduğu için kırmızı ruj da her zaman sürülmediği için bugün kırmızı ruj sürmek istiyorum. Öncesinde ilk baştakiyle dediğim gibi gözümün altına bir alt ton oluşturmak istiyorum. Şöyle bir fırçam var. Bununla yapacağım. Evet, şöyle çok hafif altına parıltılı bir sade bir far bıraktım. Daha da başka gözüme bir şey yapmak istiyor muyum? Gözümü şöyle çok hafif boyutlandırabilirim. Onu da neyle yapalım biliyor musunuz? Onu da bronzerımızdan yardım alarak yapalım. Şuradaki tonlardan. Çünkü gölgelendirme, boyutlandırma yapmak istiyorum. Çok hafif ama tabii. Siz de yapacak olursanız bronzerınızdan çok çok azalmayı unutmayın lütfen. Ben şu tonlardan şuradan çok azıcık alacağım. Şöyle bir dağıtma fırçamın ucuna fazlalığını atıyorum. Gözümün şu köşelerine bırakarak gözüme boyut kazandırıyorum. Evet, işte bu kadar. İkisinin arasındaki farkı zaten görebiliyorsunuz. Bu çok çıplak durdu. Bu biraz daha böyle boyut kazanmış şekilde. Çok narin hareketlerle yapmamız lazım ama bunu şöyle hafif de çekik yapıyorum. Şimdi aynısını diğer gözüme de.
Evet, işte bu kadar. Eyeliner'ımı rimelimi uyguladıktan sonra çekmek istiyorum. Bu da yine beni ilk defa izleyenleri şaşırtabilir. Garip eyeliner çekme yöntemim adlı videomda görebilirsiniz. Yine sağdan soldan köşelerden bir yerden çıkarıyor olurum. Eyeliner çekişimi gösteriyorum. Ben genelde rimelimi uyguladıktan sonra eyelinerımı çekmeyi tercih ediyorum. Evet, garip ama bence daha kolay. Oraya gidip bakabilirsiniz. Şimdi yine öyle yapacağım. Hadi gelin rimelimi uygulamaya başlayalım. Evet, rimelimi de uyguladım. O kadar çok evet diyorum ki yeğenim Ayaz benden alışmış çocuk sürekli evet <laughs> diyerek geziyor. <laughs> Evet, rimelimi sürdüm. Sıra geldi eyeliner'a. Yine zurnanın zırt dediği yerlerden bir yerdeyiz. Sonra eyeliner'ımızı bir çekelim. Rimelimi belki sonrasında bir kat daha sürerim. Evet, bu kadar. Ay bu aralar çok güzel eyeliner çekiyorum maşallah. İnşallah diğer gözümü batırmam. Evet, eyeliner'ımı da şu şekilde hazır ettim. Bir kat daha rimel geçmek istiyorum göz kirpiklerime. Evet, bu şekilde. Şimdi highlighter kısmına geçelim dostlar. Sonrasında kırmızı rujumuzu sürüp makyajımı tamamlamayı düşünüyorum. Highlighter için şu şampanya tonlarında şöyle beyaz bir highlighter kullanmayı düşünüyorum. Hemen şöyle her zamanki sürdüğüm yerlere pıt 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 highlighter'ımdan geçeceğim. Evet, highlighter'ımı da uyguladım. Bilmiyorum siz fark ettiniz mi ama ben allık sürmedim. Çünkü böyle makyajımı bitirip kırmızı rujumu da uyguladıktan sonra sürmeyi planlıyorum. Belki bronzerımı bir tık daha fazla sürerim. Belki de bir allık kullanırım. Ona karar veremediğim için allığımı sürmedim. Şimdi şey yapmak istiyorum ben ya. Gözlerimi, eyelinerımı, kirpiklerimi falan çok beğendim ama içerisinde bir siyah kalemle kirpik diplerimi doldurmak istiyorum. O zaman çok daha dolgun, çok daha güzel duracak. Evet, kesinlikle daha dolu dolu durdu. Gözlerim birazcık kızardı. Zaten birçok insan bu kirpik dibine kalem sürme olayını çok beceremez, içi gider ama çok uzatmadan o sıraya pıt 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 yapabilirsiniz. Benim de hafif gözlerim kızardı ama şöyle çok hafif gözlerimin altına da böyle yarım şekilde çekmek istiyorum.
Şu şekilde kesinlikle bakın eyelinerımın duruşu çok daha güzel oldu. Zaten yoğun bir far uygulama olayımız olmadığı için bu şekilde eyelinerımızı şekillendirebiliriz istediğimiz gibi. Siz şöyle gözünüzün iç tarafına doğru da gözleriniz kısaysa uzatabilirsiniz mesela. Ben gerek duymuyorum oralara. Çünkü zaten benim gözlerim biraz daha badem göz olduğu için oraları parlatıp tamamen gözümün büyüklüğünü ortaya çıkarıyorum. Evet, göz makyajım bitti. Kaşlarım tamam. Kaşlarımı sadece sabitleyeceğim. Kaş sabitleyicim öyle aman aman wow iyi bir şey değil ama yine de sürelim. Evet, şöyle kaşlarımı da taradım, sabitledim. Hadi gelin artık rujumuzu sürelim. Erteleyebildiğim kadar erteliyorum. Çünkü kırmızı ruj işi birazcık sıkıntı ve erken mi hazırlanıyorum kestiremiyorum. Dudakta durdukça akmaması için. Ama artık video çekiyoruz. Kırmızı rujumu sürmem gerek. Haydi gelin başlayalım. Evet, kırmızı rujumu da uyguladım. Üzerine normalde ben kırmızı rujlu makyaj videomu izlediyseniz, izlemediyseniz yine koyuyorum, köşelerden bakın. Onu izleyenleriniz biliyor ki üzerine şöyle bir Maybelline'in rujundan da geçiyorum. Bana böyle tam oldu gibi geliyor aslında. Ama bu akşam böyle bırakmak istiyorum. Hani böyle ruja banmış banmış gibi değil de daha böyle yazlık tonlarda bir kırmızı ruj olsun istiyorum. O bir tık daha koyulaştırıyor çünkü dudağımı. Bu böyle daha açık tonlarda olduğu için bu şekilde bırakmak istiyorum. Aslında makyajım şu an tamam ama cildimi böyle biraz çıplak hissediyorum. O yüzden çok hafif, aşırı az bir şekilde allık uygulaması yapacağım arkadaşlar. Ben siz belki yapmak istemeyebilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ben şöyle alıyorum allık paletimi. Elimdekileri bir düşünüyorum ne sürebilirim diye. Şeftali tonlarını da tabii ki sürmek istemiyorum. Pembe ve kırmızı tonlarda olabilir. Şu paleti tercih edeceğim. En baştakinden çok azıcık. Hafif böyle alıyorum. Bakın. Daha böyle ısındırdı yüzümü. Daha sağlıklı gösterdi değil mi? Çünkü kendimi çıplak gibi hissediyorum deminden beri.
Evet, bence çok daha tatlı oldu. Şöyle burnumun üzerinden de çok az geçiyorum ve aslında makyajım şu an tamamlandı. Saçımı yapacağım, üzerimi giyineceğim, takılarımı takacağım. Saçımı zaten fönlemiştim, düzleştirmiştim bu şekilde. Sadece model vereceğim, yani şekil vereceğim. Ama düz fön kullanmayı düşünüyorum. Çünkü makyajım zaten makyaj makyaj olduğu için saçım daha sade kalabilir bence. Şimdi üzerimi giyinip saçıma sizinle birlikte karar veririm. Üzerimi giyinip geliyorum. Ve tatam geldim. Dostlar saçlarıma bir şey yapmayı düşünmüyorum ya. Bu şekilde ayırdım. Yani bu şekilde kalsın. Zaten düz kullanacağım demiştim. Üstüme de şöyle bir şey giydim. Altıma da hızlıca göstereyim. Şöyle kumaş pantolonumu giydim. Artık olduğu kadar. Şimdi yüzümü sabitlemek istiyorum. Çünkü bu gerçekten işe yarıyor. Şöyle hemen hızlıca pıs pıs yapalım. Vallahi ben sonuçtan oldukça memnunum. Sizin için de alternatif olur diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Böyle nişan davetlerinde vesaire şipşak yapılabilecek hızlı bir makyaj. Evet, çok farklı olmadı, farkındayım. Çok farklı bir göz makyajı ne gitmedi elim. Ama diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Yaz makyajları, ışıl ışıl yaz makyajı, işte bronz makyaj vesaire. Oralardan da tüyo alabilirsiniz. Bu böyle tam davet davet gibi bir makyaj oldu ve herkesin ilk aklına <laughs> gelen bir makyaj oldu aslında. Yine de ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim için çok değerli yorumlarınızı biliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.